Kez hakkında.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta merdiven oyunu oynuyoruz.
Arkadaşlar okula gideceğim.
Oynuyoruz. Evet. Ya sus Beyza ya.
Ben olmayacağım videoda.
Ne? Ben oynuyorum. Ben. Oynuyoruz dedim. Oynuyoruz dedim ya lan. Düşecekler. Tamam arkadaşlar, bir şey demedik.
Duydum. Ama söylemek istemem.
Zaten söyleme. Sen ıslık çalabiliyor musun?
Ben selamım.
<laughs> Yapamıyor.
Biraz çıkarayım. Nasıl yapıyorsun?
Yapamıyorsun ya.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Hem bu tip Muhammed Emin hiçbir şey yapamıyor. Islık bile çalamıyor.
Ama ben akıllıyım.
<laughs> Niye?
Akıllıyım.
Akıllı değil mi, yalan söylüyor.
Beyza sen de.
Komik oyuna giriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Komik. Komik bu, komik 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 komik.
Bunu al dedi gönder. Brr, kardeşim helikopter.
Brrr, kardeşim helikopter.
Patlat yok dedidir amca.
Patlat yoktur amca. Mekanda kişi başı anca anca.
Mekanda kişi başı dört kara anca rüyanda alkol bir yanda kursa elimde gümüş dişimde altın cebimde.
Tarzı.
Atın cebimde, aşk evimde, atın cebimde.
Onu yapıp durma.
<laughs>
Ağzınla da nasıl yapıyorsan artık. Dilini çıkartıp. Gerçekten
Lan git git git.
Sesler Adana zirveden selam. Durmak yok komiği patlamaya devam. Yok size selam. Çoyuzlara müktefen selam. Baba nerede çarşafım? Geldi bu paketler benim derman. Hokka basta bıda bıda.
Arkadaşlar öldüm gittim vallahi.
Dola basın çünkü do. Dal mı dol mu belli değil ne yazıyor.
Dol.
Ha ben anne.
Sesler amana almadan selam.
Sesler Adana zirve. Sim patlar pila nana manila ratapar bilar.
Aman aman aman. Aman. Ay uzaya uçtum. Ay, ay aşkım uzaya uçtum. Ne yapayım aşkım?
Ne yaptın ne yaptın? Emin ne diyorsun ya, öyle hiç abone olmaz.
<laughs> Tamam ya, yapmayacağım.
Oo, olmuyor la bu. Oğlum internetimiz mi çekmiyor la?
Uçurduk la, bu ne la bu?
Uçurduk. Alo be.
<laughs>
Hadi lan. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Emre onlar Roblox'tu. Emre şunu içsene. Bakalım hangi renk çıkacak.
Allah'ım Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Gel lan buraya.
<laughs>
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah Allah. Oğlum ben uçuyorum gidiyorum lan.
Anam.
Vallahi lan.
Anam bu ne? Bu nasıl bir saçma oyun la? Örümcek adam olduk la.
Örümcek adamım ben. Allah'ım yarabbim.
Örümcek adam da.
Robux 100 Robux mu? Biz nereden bulalım Robux?
Harbiden. Anana ses ver anana zirveden selam durmak gibi patlamaya devam.
Neden o?
Yok size sigara filan şu yüzlere müktefen selam harmanım. Baba nerede çarşafım? Burada ben bu kanalı birisine söyleyeceğim.
Kime?
Ama onu bilmiyorsunuz.
Burace Bey Cengiz.
Hayır o değil.
<laughs> Kime?
Söyleyemem.
Söyle. Arkadaşlar komşumuza söyleyecekmiş bu kanalı.
Evet ya. Niye söyledim? Şapşal.
<laughs> Şapşık diyecekler. Dola basayım mı?
Şapşal.
Dola basayım mı?
Sakın. Anam.
<laughs> Gidebiliyoruz da.
Evet.
Allah'ım öyle öyle gidin.
Şapşal ne demek ki onu anlamadım.
Öldüm gittim. Aile ayaklarım her şey kıpırdı. Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor.
Ah, geldi kardeşim helikopter.
Tamam.
Pat pat yok dedi.
Aa yanlışlıkla işte. Allah'ım. Ana gittim gittim. Au, gittim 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 gittim. Aa. Niye söyleyeceğim komşular bu kanalı? Ha?
Bilmiyorum ki nerede.
Onu bir içsene.
Anam adam da kocaman olmuş.
İçsene onu.
Emir o senin eski karakterin.
Hangisi?
Onu bir içsene.
Az önceki var ya kırmızı kıyafetli o. Bak şu.
Onu bir içsene.
Evet.
Onu bir iç.
Hangisi?
Şu.
O benim eski karakterim değildi ki.
O senin eski karakterin vallahi billahi o renkti.
Hangisi? Anneannem telefonunda mı?
Dur, Roblox mu bir bak. Ana. Bu diyor Emir, bu diyor. Galiba bedava.
Silvedat Ela ben benim. Aman bak şöyle bir bak buldum Muhammed. Bak.
What? What the fuck mean? What?
Ben bu bug'ı biliyorum zaten, yaptım ben bunu.
Nasıl?
Yani bu bug değil ki. O oradan atıyor. Bakalım nereye gidecek. Sesler odada zirveden yarışı, durmak yarışını bilmeden selam.
Bak nereye gideceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Arkadaşlar uzaya gitmemi istiyorsanız. Ben uzaya gidiyorum. İşte gidiyorum.
Çocuk gidiyor.
İşte demeden. Gidemedim çok da. Zirveden selam. Ha, bildiğin gittim az önce. Arkadaşlar bakın şimdi. Adam. Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Ben de yapacağım. Oy!
Sesler Adana zirveden selam durmak.
Selam. Allah'ım bomba atarsa fırlarım. Allah'ım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar kızlar, merhabalar.
Merhabalar. Komşumuza merhabalar, selamünaleyküm.
Buraya atacağım şimdi bombayı. What the... Niye böyle bir şey yaptım oğlum ben? Öldüm. Bombayı at, öl. Bombayı at, öl. Bombayı at da öl, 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 öl. Dat di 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 dat dat dat. Au! Uçtum, alo.
<laughs>
Yollara yollara gidiyorum alo.
Arkadaşlar o bizim bir TikTok videomuz, bak şöyle. Arabaya bindim de yerlere yerlere gidiyorum hello.
<laughs>
Emir burada ne var? Dur bir dakika.
Burada bir şey vardı. Bak. <laughs>
Niye yaptın ya?
Ha burada arkadaşlar poposuna bakın. Poposuna bakın. Ay poposuna.
Popo değil, Toto diyecektin.
Toto.
Ne kelime ne diyorsun ya? Burada bomba
Oy Allah'ım.
patlıyormuş. Oy.
Oy Allah'ım yarabbim.
O nereye uçtu ne öyle?
Oy uçtum gittim vallahi ben. Lan arkadaşlar ben onun oraya geldim tala.
Anam. <laughs>
Oy geri geri. Ay, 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 hadi, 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 hadi ben oraya bir daha girmem. Vallahi ben oraya bir daha girmem. Bir daha girmem ben oraya. O neydi lan? Oğlum ben oraya bir daha girer miyim? Ey? Lan balon nereye gitti? Balon uzaya gitti bildiğin. Geri gitsin o. Vallahi geri gitsin o.
Emir o nasıl çıkmış öyle?
Allah geldi. Geldi, ben de bineceğim. Ben de bineceğim.
Sesler Adana zilver.
Arkadaşlar balona biniyoruz. Alayım mı lan?
Emir buna basınca ne oluyor?
Neye?
Çantaya.
Çantaya başında bir şey olmuyor böyle.
Ha, bu ne varmış?
Zıp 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 alabiliyor muyuz?
Dur.
Alamıyoruz Robux'u. Lan niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
<laughs>
Balondan attı beni ya.
Atmadı.
Onlar atladı gitti.
Evet.
Oy balonu sallıyorlar şimdi de, ayıp ya. Ayıp günah vallahi ya. Balonu yukarıdan sallıyorlar galiba.
Anam oha.
Nereden geldi lan o? Uzaydan mı geldi lan?
<laughs> Çılgın. Anam oğlum, Emir adam bug'ı bulmuş la. Adam.
Adam bug'ı bulmuş gerçekten. Bombayı atmış değil mi?
Evet Emir bombayı atma.
Ay gitti.
Emir zıpla. Zıpla.
Anam. <laughs>
Patlamadı ki.
Anam. Birden gitti la. He ittirdim. Adama yazık oldu.
Emir hayır, aslında oyunun bug'ını buldu ya, aslında o istediği yere gidebiliyor.
Nasıl?
Oyunun bug'ıyla.
Ono.
Oğlum tövbe.
Oyunun bug'ını ben de buldum.
Evet düştü.
Allah geri geldim. Allah Allah. Ne oluyor lan?
<laughs>
Oğlum ne oluyor lan?
Emir onlar yaptı.
Ama adam gitti.
Evet.
Adam uçtu gitti harbiden.
Anam bu ne la böyle? Emir burada şey sen hangi renk?
Bu bilmesin lan. Oğlum Barbie oyunların yüzü değil mi bu?
Evet.
Oğlum bu ne lan, sen saçma sapan adamsın, git lan. Git. İkisi de ölsün gitsin. Lan ana!
Anam.
Anam! En sevdiğim balondu lan bu. Ay öldüm. Arkadaşlar oyun düştüm.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hayır. Daha bitmedi video.
Ne zaman bitecek?
Bitmeyecek. Arkadaşlar ne yaptım lan?
Sınırsız video mu olacak? Tabletin şarjı zaten az.
Zaten şarjı bitince bitecek.
Amazon'da kaydı yollayamayacağız.
<laughs>
Bir daha çekmek olacağız.
Tamam o zaman. Hep arkadaşlar merhaba, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.